Bazen her şey üstüne gelir. Ama unutmaman gereken bir şey var. Vazgeçenler asla kazanamaz. Hayat zor olabilir. Hatta bazen nefes almak bile mücadele gibi gelir. Ama unutma. En karanlık anlar şafağa en yakın olanlardır. Başarısızlık korkusu seni durdurmasın. Çünkü her büyük başarı bir zamanlar imkansız gibi görünen bir hayalle başladı. İnsanlar seni anlamasa da hayallerin dalga geçilecek kadar büyükse doğru yoldasın demektir. Düşebilirsin ama her düşüş seni daha güçlü kılar. Kalkmayı başardığında sana imkansız diyenlere gözlerinin içine bak ve sadece gülümse. Çünkü sen kimsenin beklemediği o mucizenin ta kendisisin. Şimdi derin bir nefes al ve hatırla, sen pes edersen hayallerin de pes eder. Ama sen devam edersen zafer kaçınılmazdır. Gelecek onu inşa edenlerin ellerinde şekillenir. Şimdi kalk ve kendine inan.